Selam dostlar. Erişilebilir Programlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle teknoloji kulislerinde çokça konuşulan Windows on iki söylentilerini, bizleri bekleyen o hem heyecan verici, hem de biraz düşündüren ihtimalleri konuşalım istiyorum. Tabii her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Anlatacaklarımın hiçbiri henüz Microsoft tarafından resmi olarak onaylanmış değil. Bunlar tamamen mevcut gidişat üzerinden yaptığım öngörüler. Yani biraz sesli hayal kuracağız. Eğer iddialar doğru çıkar da yeni bir Windows gelirse, en büyük değişim yapay zekanın sistemin her köşesine yerleşmesi olacak. Düşünsenize, artık ekran okuyucumuz bize sadece grafik demekle yetinmeyecek. Yapay zeka desteğiyle ekrandaki fotoğrafın her detayını veya karmaşık bir uygulamanın arayüzünü tıpkı bir insan gibi bize betimleyebilecek. Hatta klavye kısa yollarını bir kenara bırakıp bilgisayarımıza şu klasördeki raporu bul ve bana özetle dediğimizde, sistemin bunu şak diye yapması bekleniyor. Yani bilgisayarla komutlar üzerinden değil, doğrudan sohbet eder gibi anlaşabileceğimiz bir dönem bizi bekliyor olabilir. Özellikle o robotik, ruhsuz seslerin yerini tamamen doğal ve vurgulu seslerin alması, bizler için kullanım konforunu bambaşka bir seviyeye taşıyacaktır. Ancak dostlar, madalyonun bir de öbür yüzü var. Her şey öyle toz pembe olmayabilir. Hatta bu yeni dönem beraberinde bizim için ciddi erişilebilirlik risklerini de getirebilir. Mesela, en büyük korkumuz yapay zeka yanılması. Eğer sistem bize ekranı yanlış betimlerse, yani sil butonuyla gönder butonunu karıştırırsa, bu bizim için ciddi hatalara yol açabilir. Bir diğer büyük risk ise arayüzün tamamen değişmesi. Hatırlayın, Windows ondan on bire geçerken bile ne kadar zorlanmıştık. Eğer Microsoft, nasıl olsa yapay zeka her şeyi anlatıyor diyerek standart kodlama kurallarını ve erişilebilirlik etiketlerini boş verirse, işte o zaman asıl engellerle karşılaşırız. Yani yapay zeka bizim için harika bir yardımcı olabilir ama asla temel erişilebilirlik standartlarının yerini tutmamalı. Ayrıca, ekranımızın sürekli yapay zeka tarafından analiz edilecek olması, özel mesajlarımızın veya şifrelerimizin gizliliği konusunda da kafamızda soru işaretleri yaratmıyor değil. Özetle arkadaşlar, teknoloji bize büyük kapılar açma potansiyeline sahip ama bu kapıların ne kadar güvenli ve engelsiz olacağını zaman gösterecek. Ben de kanalda süreci yakından takip etmeye ve her yeni gelişmeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki, siz bu riskler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapay zekaya gözü kapalı güvenebilir miyiz? Yoksa eski usul erişilebilirlik standartlarından vazgeçmemeli miyiz? Yorumlarda mutlaka buluşalım. Fikirleriniz benim için çok kıymetli. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.